Merhaba arkadaşlar. Bugün size Haziran ayı başında paylaştığım Haziran takip listemiz vardı. O hisselerin bu hafta sonu Cuma kapanışına kadar olan performanslarını göstermek istiyorum. Yani daha Haziran bitmedi, iki gün var pazartesi salı ama ben pazartesi yola çıkacağım için bakamam diye şimdiden bakayım dedim, sizlerle paylaşayım dedim. Ayrıca Temmuz ayında da takip edeceğimiz hisselerin destek direnç seviyelerini de bu videoda paylaşacağım. Önce Haziran ayına bir bakalım. Cuma kapanışı itibariyle performansları neler olmuş hisselerin. Ekranımı paylaşalım önce. Evet, e, Haziran başında çektiğimiz videoda birinci hissemiz Anadolu Efes'ti. Burada Mayıs kapanışı on sekiz elli dörttü. En yüksek ay içinde yirmi bir yirmi altıyı görmüş. En düşük de on sekiz nokta kırkı görmüş. Şu an Cuma kapanışı ise yirmi bir sıfır altı. Buna göre aylık performansına baktığımızda en yüksek on dört nokta yedi, kapanışa göre de on üç nokta altı getirisi var. Anadolu Grubu Holding, o da Mayıs'ta on yedi elli iki kapatmış. Bu Cuma on dokuz seksen bir kapatmış. En yüksekte yirmi yirmi altıyı görmüş. Burada da yine en yükseğe göre on beş nokta altı, kapanışa göre on üç nokta bir getirisi var hissenin. Üçüncü hisse ALARK, ALARK Holding. O da Mayıs'ı beş sıfır sekizle kapatmıştı. Bu Cuma'yı beş elli beş ile kapattı. En yüksekte beş yetmiş üç görmüş. O da on iki nokta sekiz ve dokuz nokta üç getiri seviyelerini gösteriyor. Aselsan, Aselsan otuz nokta on sekiz Mayıs kapanışı. En yüksek otuz dört nokta biri gördü. Haziran kapanışı için kapanışı şu anda otuz bir nokta kırk dört. En yüksek on üç, şu an kapanışa göre yüzde dört artıda hisse. En iyi performans gösterenlerden biri de Doğtaş Kelebek'ti. bir doksan dört kapatmıştı Mayıs ayını. Haziran'da en yüksek iki altmış biri gördü. Cuma iki buçukla kapattı. yüzde otuz dört buçuk artı da en yüksek. Kapanışa göre de yirmi sekiz nokta dokuz artı getirisi var. Garanti Bankası yedi seksen iki, en düşük yedi seksen dokuz, en yüksek sekiz altmış beş. Haziran'da kapanışı da sekiz yirmi iki. Buna göre en yükseğe göre yüzde on nokta altı, kapanışa göre beş nokta bir getiri sağlamış. Koza grubunda Koza Anadolu, Koza Metal on iki sıfır altı kapatmış. Haziran kapanışı on iki doksan dokuz. Kapanışa göre yedi nokta yedi arttı. En yükseğe göre de on üç nokta üç artıda.
Koza Altın yetmiş dört nokta bir Mayıs kapanışı. Haziran'da en yüksek seksen iki nokta sekizi görmüş ve kapanışı seksen nokta on beş ile yapmış. Yükseğe göre getirisi on bir nokta yedi, kapanışa göre sekiz nokta iki arttı. Kardemir ondan sonra. Kardemir iki elli bir ile kapattı Mayıs'ı. Haziran kapanışı ise üç sıfır dört. En yüksek üç yirmi ikiyi gördü. En yüksek getirisi yirmi sekiz nokta üç, kapanışa göre yirmi bir nokta bir artıda. ODAS Elektrik, o da Mayıs'ı bir doksan dört ile kapatan hisse. Cuma günü iki buçuk fiyatla kapattı. O da en yüksek fiyatından kapattı şu ana kadar. yirmi sekiz nokta dokuz aylık getirisi var. Petkim üç elli üç ile Mayıs'ı kapatmıştı. Şu anda Haziran'ı dört yirmi beş ile kapattı Cuma'ya göre. En yüksekte dört otuz üçü gördü. Getirisi de en yükseğe göre yirmi iki nokta yedi, kapanışa göre de yirmi nokta dört. Şişe dört seksen dört ile Mayıs'ı kapatıp en yüksek beş altmış ikiyi gördü. Kapanış fiyatı, Cuma kapanış fiyatı beş kırk dört. Getirileri de on altı nokta bir, on iki nokta dört. Ee, burada hisselerimizden sadece iki tanesi ayı eksiyle kapattı. Birincisi TAV Havalimanları yirmi nokta üçte başlamıştı, Mayıs'ı kapatmıştı. En düşük on sekiz yetmiş altıyı gördü. Kapanış ise on dokuz sıfır dokuz. Ee, önümüzdeki ayın hisselerinde bunların nedenlerini de anlatacağım. En düşüğe göre yüzde yedi nokta altı eksi, kapanışa göre de eksi altı şu anda. Türk Hava Yolları o da on iki nokta altı ile Mayıs'ı kapatmıştı. Şu an Cuma kapanışı on iki nokta kırk yedi, en yüksek on üç nokta on beşi görmüştü. Kapanışa göre eksi bir, o da eksi de. E, Tekfen on dört sıfır bir ile kapatmıştı. En yüksek on yedi altmış üç, Haziran kapanışı on yedi yirmi bir. O da en yüksek fiyata göre getirisi yirmi beş nokta sekiz, kapanışa göre yirmi iki nokta sekiz. Tofaş yirmi iki yirmi dörtte Mayıs'ı kapattı. En yüksek yirmi beş kırk sekizi gördü. Son cuma kapanışı yirmi beş nokta iki. O da en yüksek fiyata göre getirisi on dört nokta altı, kapanışa göre de on üç nokta üç. T S K B Mayıs kapanışı bir nokta birdi. En yüksek bir otuzu gördü. Cuma kapanışı bir yirmi beşti. O da en yükseğe göre yüzde on sekiz nokta iki, kapanışa göre yüzde on üç nokta altı. Yani hepsinden almış olsaydık aylık olarak ortalama getirimiz yüzde on yedi ile on iki nokta yedi arasında değişecekti. Evet, şimdi Temmuz ayı hisselerini anlatacağım. Ee, onun için bir ekran paylaşmayacağım. Ondan önce endekse bakacağım ilk önce. Öncelikle endeksi göstereceğim. Önce endeksin teknik olarak grafiklerine bakalım. Endeksi bir yorumlayalım. Daha sonra hisselere geçelim. Şöyle ekranımı paylaşayım hemen.
Endekste Haziran ayında yüz altı binden yüz on altı binlere kadar bir yükseliş kaydetti. Şu anda birkaç gündür bir aşağı salar gibi oldu ama yüz on bir bini aşağı kırmadığı sürece endekste bir problem yok. Eğer yüz on bir bini aşağı kırarsa yüz altı binlere kadar, yüz beş binlere kadar görme ihtimali olabilir ama ben pek ihtimal vermiyorum. Çünkü yani paranın gideceği çok fazla bir yer yok. Altının fiyatı olmuş yaklaşık dört yüz lira. E, mevduat faizleri yıllık enflasyona bakınca eksi de. Yani paranın gideceği bir nokta yok. Dolar da yedi yirmileri yukarı kırmadığı sürece çok fazla bir talep geleceğini şu anda düşünmüyorum. O yüzden para mecburen borsaya geliyor ve bu da düşüşü engelliyor şu an için. Yani yüz on bir bin altına gelmediği sürece endeksi tutmaya devam edebiliriz. Şimdi hisselerimize bakacağız. Şöyle hisselerimizde birinci hissemiz, birinci hissemiz Anadolu Efes. Anadolu Efes'te on dokuz seksen desteğini takip edeceğiz öncelikle. Bu desteği takip ederek bu ay yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört fiyatlarını sırayla hedefleyebiliriz. Eğer almadıysanız şu ana kadar on dokuz seksene ne kadar yakın alırsanız o kadar iyi olur. Olur da kötü bir durum olursa işte on dokuz seksen stop loss olmalı. E, hisse için en ucuz denebilecek yerler on altı civarı. on altıya geri gelme gibi bir durum olursa bence büyük bir alım fırsatı olur. Çünkü düzenli temettü veren bir şirket, iyi bir şirket. O fiyat şu an için belki görmez ama aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet, Anadolu Grubu Holding, e, o da Cuma on dokuz seksen bir kapattı. Onu aylık olarak yirmi bir yirmi üç arası hedeflenebilir. on sekiz seksen beş ve on yedi sıfır beş destek olarak takip edilebilir. Olası kötü günlerde bu desteklere geri gelebilir. Buraları takip ederek hisseyi izleyebilirsiniz. E, Alarko Holding e, beş elli beş kapattı Cuma. Bu da düzenli temettü veren şirketlerdendi. beş otuz beş üstünde kaldığı sürece bu ay beş doksan, altı otuzu görme potansiyeli var. beş otuz beş altında da beş liraya kadar geri gelebilir. Bunlara dikkat edersiniz. E, Aselsan otuz bir nokta kırk dört Cuma kapanışı. Aselsan on yedi Temmuz'da bir temettü verecek. Ekim ve Aralık aylarında da verecek. Toplam üç taksitte verecek temettüyü. Ayrıca yüzde yüz bir bedelsiz hisse vermesi var. Ama şu an tarih belli değil bedelsiz hissede.
E, şu an tam böyle otuz bir kırk desteğinde. Yani bu ay içinde yine belki bir otuz üç otuz dört deneyebilir. Eğer otuz bir kırk altına gelirse de yirmi dokuz ve yirmi yedi destekleri gündeme gelebilir. Teknik olarak uzun vadede portföylerde olabilecek hisselerden diye düşünüyorum. Evet, Doğutaş Kelebek Mobilya geçen ay en yüksek getiriyi verdi. Londra'da yeni bir mağaza açtı bu ay. iki altmış iki zorlanabilir. O fiyata dikkat edin iki altmış ikide. Eğer iki altmış iki geçerse iki seksen ve üç hedeflenebilir. Desteklerden bayağı yukarıda işlem görüyor. Şu anda iki on beş desteği bayağı aşağıda kaldı. Yani bu ay biraz daha temkinli olmak lazım bu hissede diye düşünüyorum. Doğutaş'ta. Ee, diğer hissemiz Garanti Bankası sekiz yirmi iki kapattı Cuma günü. Bu da sekiz on beş ve sekiz on sekiz destekleri takip olarak takip edebilirsiniz destek olarak. Ee, sekiz on sekiz üstünde bu ay sekiz kırk sekiz altmış beş yine hedefleyebilir. Haziran'da da görmüştü sekiz altmış beşi. Eğer sekiz altmış beşi yukarı kırarsa o zaman görünüm daha da olumlu hale gelebilir. Ama sekiz on beş altında da kapanışları stop loss olarak kullanmalı diye düşünüyorum. Yoksa daha aşağılara inebilir. E, Koza Madencilik on iki doksan dokuz kapattı Cuma günü. O da on üç on beşin üstüne çıkması lazım önünün, önünün açılması için. E, geçerse on dört deneyebilir. Aksi takdirde on iki otuz beş, on iki kırklara kadar geri gelebilir. Koza Altın, bu da e, yüksek altın fiyatlarının desteğiyle şu anda seksen üstünde. Aylık hedef olarak da seksen sekiz ve doksan üç takip edilebilir. Olumsuz bir durumda seksen desteğini kırarsa yetmiş altıyı görebiliriz. Ama en güçlü destek bu ay içinde yetmiş iki olarak söylenebilir. E, Kardemir üç sıfır dört kapattı Cuma. iki doksan sekizde bir desteği var. O desteğin üstünde kaldığı sürece olumlu görünüm şu anda. üç on sekiz direncini iki kez denedi, kıramadı bu ay içinde. Ee, eğer kırarsa rahatlayacak ve o zaman üç otuz beş üç altmış fiyatları hedeflenebilir. iki doksan sekiz desteğini de aşağı doğru kırarsa orta vadede destekli burada iki yetmiş iki olarak takip edilebilir Kardemir'de. Ee, ODAS Elektrik. ODAS'ta da e, bir haber vardı. E, Yıldız Altın Gümüş Madeni Projesi'ne ait çevresel etki değerlendirme raporuna mahkeme iptal kararı verdi. Bu kararı bir üst mahkemeye itiraz edeceğini bildirdi ODAS.
Olumsuz bir haber ama şirket tavan oldu. E, dikkatli olmak lazım böyle haberlerle gelen tavanlardan. iki otuz sekiz üstünde kalındığı sürece iki yetmiş beş iki doksan hedeflenebilir hissede. Aşağıda da iki otuz sekizi kırarsa da destek olarak iki nokta on kabul edilebilir bu ay içinde. E, Petkim'e geldik. Petkim dört yirmi beş kapattı. E, dört on beş destek noktası şu anda. E, dört yirmi altı üstünü kapatırsa hedefler dört kırk dört dört altmış olabilir bu ay içinde. E, henüz beklemesem de sürpriz yaparak belki beş bile görebilir. Yani bayağı bir yabancı yatırımcı alımı göründü Haziran ayında. E, uzun vadede beğendiğim bir hisse olduğunu söylemiştim geçen ayda. iki yıldan sonra toparlanma sinyalleri geldi Haziran'da artık. Uzun vade portföyde tutulması gereken kağıtlardan diye düşünüyorum. Şişecam, e, cam sektöründe küresel bir oyuncu olan Şişecam Düz Cam, Bilecik'ten Bulgaristan'ın Targoviste şehrine yaptığı ürün sevkiyatı ile Marmaray Boğaz Demiryolu tüp geçidini kullanarak Marmara ile kıtalar arası düz cam ihracatı geliş, gerçekleştiren ilk şirket oldu. E, Şişecam ay içinde beş yetmiş beş beş doksan deneyebilir. E, beş otuz yedi kısa vade destek noktası, aylık olarak da beş on destek noktası olarak takip edilebilir. E, T A V Havalimanları on dokuz sıfır dokuz kapattı. E, geçen ayki videomda on sekiz yetmişteki boşluğu kapatmak isteyebilir diye söylemiştim. Öyle de oldu. on sekiz yetmiş altıyı gördü. Teknik olarak baktığımızda on dokuz on beş desteğin altında şu anda on dokuz sıfır dokuz. E, on sekiz yetmiş aşağı kırarsa on sekize kadar gelme ihtimali var. Ama e, buraları ben alım fırsatı olarak düşünebilirim uzun vade için. Yukarıda da ay içinde olası bir yükselişte yirmi bir, yirmi bir buçuk denemeleri gelebilir T A V Havalimanlarında. Diğer hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları on iki kırk yedi kapattı. O da on iki on beş üstünde kaldığı takdirde sırasıyla on üç otuz, on dört denemesi yapabilir ay içinde. on ikide uzun vade destek olarak takip edilebilir. Uzun vade için portföye alınıp tutulabilir diye düşünüyorum. Bu ay yeni havalimanlarına da uçuşlar geliyor. Uçuş sayıları artıyor. Diğer hissemiz Tekfen Holding on yedi yirmi bir kapattı bu ay. Tekfen e, bu ay iki tane ihale sözleşme imzaladı. Biri Tekfen Mühendislik Milli Helikopter Gökbey'in motoru için altyapı sözleşmesi, sözleşmesi imzaladı. Tekfen İnşaat da yüz elli milyon dolarlık bir ihale aldı. Katar'da yeni bir otoyol projesine başlıyor.
E, Tekfen'de on altı destek olarak takip edilebilir. Ay içinde de on dokuz, on dokuz seksen deneyebilir yukarıda. Tofaş Otomobil Fabrikaları e, bu ay yirmi üç destek olarak takip edilebilir hissede. E, yirmi altı yukarı geçildiği takdirde de yirmi yedi yirmi sekiz fiyatlar ay içinde hedeflenebilir. E, çok hızlı toparlandı bu pandemi sürecinde. Yani bunu göz önüne alırsak bu hissede biraz temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum bu ay. T S K B son hissemiz. T S K B'de de bir yirmi beş kapatmıştı Cuma günü. E, burada bir on sekiz destek olarak takip edilebilir. Bu ay içinde bir otuzu denemişti. Yine bir otuzu deneyebilir. bir otuzu geçti takdirde bir kırkı aylık hedef olarak söyleyebiliriz. Evet, borsada yüzlerce hisse takip etmektense iyi olan belli hisseleri takip etmek, onları ay ay takip etmek çok daha faydalı diye düşünüyorum. Evet, bu ayda bu hisseleri takip edeceğiz. Önümüzdeki ay sonunda da bunların yine performanslarına birlikte bakarız. Hepinize bol kazançlar, paranız sağlığınızı bozmasın. Hoşça kalın.